Hadi bakayım. Bak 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 bak. Oğlum tam bir p***sin ya. Ne oluyor? E, bug'a düştüm ben. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün anlık olarak iki yüz elli bin kişinin oynadığı dünyaca ünlü Squid Games'in Roblox oyununu oynuyoruz. Şöyle şu özellikler çıktı bana. Tıpı almayı düşünüyorum. Çünkü ilk aşamada çok fazla hileci oluyor. Getir götür yapıyor, ne bileyim bizi arkaya bırakıyor, yaralanıyoruz falan, koşamayız. Diğerlerini çok da denemedim aslında bakarsanız. Önerdiğiniz bir varsa bunların arasından kullanabileceğim, onları yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli. İlk oyunumuz klasik. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Basit ama e, hileci varsa cidden çok zorluyorlar seni. Ben en sağdan gideceğim. Kimseye bulaşmadan. En sağda da çok. Ah, başladı oyun. Böyle uzaktan millet bak. Bak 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 bak. Pezevenge bak. Ağzına sıçtım oğlum. Korkutma amaçlı hemen. Hani bulaşmayacağım da. Ee, ananı satayım senin pezevenk. Siktir. Hadi bakayım. Bak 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 bak. Oğlum tam bir p***sin ya. Ya siktir git. Ya bu p*** bizi bırakmayacak. Hayır yazıyor bir de, bak bak bak. Siktir git şimdi hadi. Pezevenk. Defol lan. Seni alıp aslında geri götürmek var da hiç uğraşamayacağım. Defol lan. <laughs> İki dakika var. Her türlü gelecek o pezevenk de. Acaba şöyle bir şey mi yapsam ya? Alıp götürsem geriye doğru. Daha bir buçuk dakika var. <laughs> Aaaa! Defol lan şimdi. Pezevenk seni. Demek beni elemeye çalıştın he? Teşekkürler yazıyor bir de. O kadar vurursan. Bak vurmasa adam gibi oynasa götüreceğim. Şöyle bir bandaj düşürelim kendimize de. Son anda belki vururlar, iterler. Bak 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 bak.
Defolun lan. Pezevenklere bak ya, işiniz gücünüz yok. Benimle mi uğraşacaksınız oğlum? Ne eledim ama adamı. Bir de teşekkürler yazıyor ya. Utanmaz ya. Tam utanmaz. Bu ne lan? Robota dönüşmüş. Başladık yine ya. Arkadaşlar ben bir vesikalığımı çektirip gideceğim ya. Beni çok uğraştırmayın hadi. Heh. Cheese. Bunda hiç bana üçgen gelmedi. Şu karmaşık üçgen var ya, ondan hiç gelmedi. Onun gelmesini bir yandan da istiyorum aslında. Nasıl bir his? Yapılabilir mi gerçekten? Şu ana kadar yapanı hiç görmedim. Yapılabilir mi yapılamaz mı onu çok merak ediyorum. Bak sanata saygınız olsun ya biraz. Sanata saygınız olsun. Kanka git şu tarafta bir yerde yap. Bak burada vuruyorlar. Aha başladı. Evet. Ya o yıldız yıldız değil, üçgen miydi? Karmaşık bir üçgen var. O gelirse güzel olur ya. Denemek istiyorum. Yuvarlak geldi. Kolay geldi. Neyse devam edeceğiz. Şundan da hiç gelmedi. Bak şu bebekten de gelmedi. Böyle hızlı şekilde. Hop. Sakin. Bu arada süreniz burada yazıyor. Bir dakika elli saniye var daha. Yani çok da acele etmenize gerek yok. Evet, bu aşamayı da geçtiğimize göre şu an kırk üç kişiden yirmi altı kalmış. Yarılamışız. Aa, kavga aşaması geldi. Şimdi yemek yiyeceğiz. Bize bir şeyler verecekler, şişe falan. Onlarla kavga etmeye çalışacağız. Turu geçmek isteyenler genellikle saklanıyor. Ben de arada saklanıyorum. Çünkü çok fokus atanlar oluyor bazen. Aynen, bir gazoz bir origini. Aynen hocam. Ellerine sağlık. Bunları bu arada şimdiden içmeyin. Bilmeyen arkadaşlar varsa diye söylüyorum. Bilenler vardır mutlaka da. Bunları içince ya da yiyince size can veriyor. Evet, başladık. Kavga başladı. Birisine vurdum. Oh bak, birini öldürdüler. Şöyle birini daha vuralım. Yukarıdakinin canı da çok değil aslında. Kaçtı. Bir tane vurduk biz. Güzel. Ah be, vuramadım. Canı az olanları en azından bir kişi eleyelim de. Şunu mesela. Ah be, vuramadım. Bak bak şu an gazoz ya da bir şey yedi, canını çoğalttı, gördünüz mü? Ah vurdum. Şuna vurun lan. Ah vurdu. Canım sağ üstte ama daha var canım ya. Yunus! Türk var. Aa, şunun bir vuruşluk canı var lan. Öldü galiba. Tam öldü. Şuna vuralım, şuna vuralım. Ben de vurdum. Çok iyi, onu da eledik. Şuna da vurun lan. Ananı, benim de canım azaldı. Of. Bunu da ben eledim. Çok iyi. Şuna da vurun lan bir tane. Kaçtı. Neyse güzel, biz de eğlenmedik. Şöyle mesela yuvarlak bisküvi yiyelim bakalım bu canım. Gerçi oyun bittiği için göstermeyebilir.
Güzel, yirmi altı kişilik beş kişi elenmiş. Kazanma oranımız giderek artıyor. Sağdaki ip çekme oyunu, soldaki de saklambaç. Sağdakini seçeceğim de soldaki geldi ya. Soldaki çok iğrenç bir mod ya. Yani size bıçak çıkarsa o kadar zor ki oyun. Bıçaklamanız aşırı zor. Yani dört beş kişi falan kovalayıp bir yere kıstırmanız gerekiyor. Vurunca adamı düşürüyorsunuz ama vurmanız çok zor. Evet, şimdi bakalım bize ne verecekler. Bıçak mı, anahtar mı? Siz daha önce oynadınız mı? Oynadıysanız hangisini almayı daha çok seviyorsunuz? Onu da yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın tekrardan. Evet, şimdi şeyi çeviriyoruz. Kırmızı mı mavi mi gelecek bakalım. Mavi gelsin be. Mavi. Güzel. En azından kaçabiliriz ya. Anahtar geldi yani mavi dediğim. Şimdi bende ne var? Hangi anahtar var onu nereden göreceğim? Dur şunlarla gideyim de. Daha çıkış kapısını bulamadım erkenden. Şöyle açalım arkadaşlar. Keşke bırakmasaydınız beni. Oh, çok güzel. Bir tane daha anahtar aldım. Çok iyi oldu bu. Çıkış kapısı üç tane anahtar istiyor diye biliyorum çünkü. Yuvarlağı da bulursam çok iyi olur. Para istiyor bu. Açalım bakalım. Burası boş. Burayı da açalım. Ananı satayım, buldu beni. Kapata. Ananı satayım, hayır. Ya oğlum. Oo. Şurada saklanmaya çalışsam nasıl olur? Oradan geleni de görmüş olurum. Şöyle durayım biraz. üç dakika var ya. Nasıl saklanacağım ki? Ananı satayım. Ha, o da bizden. Değilmiş. Bıçağı, bıçağı var. Hayır. Tam olarak bundan bahsediyordum. Oo, üç tane anahtarım oldu. Ama çok sıkıntılıyız şu an. Direkt kaçmam lazım. Bıraktı galiba. Aynen. Çabuk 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 çabuk. Çocuk kapıyı tutuyor. Acaba anahtar gözüküyor mu dışarıdan ya? Bir buçuk dakikamız var. Kaç dakika tutabiliyorduk kapıyı hatırlamıyorum. Çok stresli. <laughs> Abi üç tane anahtarım var ama kapıyı bulmam lazım ya. Aa, çocuğa bak. Aa, buldular. Buldular. Açarlarsa direkt kaçacağım. Kaç kişi kim bilir ya. Ananı satayım. Dur lan. Ananı satayım. Çocuk tutuyordu, geldi direkt bana daldı. Arkamdaki çok hızlı koşuyor yalnız. Normal mi? Ne oluyor?
E, bug'a düştüm ben. Ben hiçbir şey görmüyorum ki. Vallahi ben mi bug'dayım acaba? Yani gerçekten bug'a düştüm mü yoksa kendime mi böyle görüyorum? Map'te de olabilirim şu an. Bug'daysam beleşten oyun geçeceğim ha. Adam nasıl vurduysa bug'a düştük lan. Bitti. Kazandım. Bug'a düştüm ve kazandım. Beleşten aldık. Vallahi billahi beleşten aldık. Bu arada yirmi üç değil yirmi bir kişilik arkadaşlar, dokuz kişi kalmış. Siz düşünün. Bayağı kişi elenmiş. Birinci olabilir miyiz? Arkadaşlar bu arada birinci olabilir miyim? Onu da yorumlarda yazar mısınız? Olabilirim aslında. Yani birinciden kastım kazanabilir miyim? Çünkü erkenden bitirebiliyorsunuz kararlarınızla. Kazanabilecek miyim sizce? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hala kanala abone değilseniz abone olup yorum atmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Aa, burası güzel. Bunu severim. Geçeriz bunu. Bende oyun buglanmış bu arada. Bunlar da gözükmüyor. Arkadaşlar buranın ipucunu söyleyeyim. Burada gittiğinizde halat tam şöyle dönüyor ya. Tam şuradayken falan doksan derecelik açı kaldığında size o zaman içeri girebiliyorsunuz. Atladığınızda dengeniz şaşıyor. Eğer adamınız son, sola doğru kayıyorsa D'ye basacaksınız. Bilgisayarda oynayanlar için. Eğer sağa doğru kaydıysa atladığınızda A'ya basacaksınız. Ortalayacaksınız. Oğlum adam bana nasıl vurduysa oyun bug'a girdi ya. Umarım bug'dan düşmem burada. İp gözükmüyor. Ananı satayım ya. Bakın şimdi göstereceğim. Şöyle bakın, ortaya doğru getiriyorum. Sadece bu. Sakatlandım. Ah! Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve hala abone değilseniz abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Dediğim her şey ücretsiz. Sizden hiçbir şey istemiyor. Kendinize iyi bakın. Bay bay.